Merhabalar arkadaşlar, veri analizi soru çözüm videolarımıza kaldığımız yerden harika bir M E P sorusuyla devam ediyoruz. Bir firmanın iki bin on sekiz yılında sattığı bisikletlerin sayısının dört renge göre dağılımını gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Bakın grafik iki bin on sekiz yılında satılan bisikletlerin sayısını vermiş bize. Fakat adetler bin cinsinden, buna dikkat edin. Beyazdan yirmi dört bin adet satmışlar. Evet, siyahtan bakıyorum altmış altı bin, kırmızıdan altmış sekiz bin, maviden de altmış bin satış gerçekleştirmişler. Şimdi şu bilgi bir kısmı bizim için çok önemli bakın. Hadi birlikte okuyalım. Bu firma iki bin on dokuz yılında siyah ve mavi bisikletlerden iki bin on sekiz yılında sattığı kadar sayıda üretmiş. O halde bakın ben şimdi hiç kurcalamadan bunu okurken demek ki bu bilgileri kenara not almam lazım. iki bin on dokuz yılının bilgilerini mi veriyor bana? Yine beyaz, siyah, kırmızı, mavi bisikletlerden mi üretecek? Hemen yazalım bakın. Beyaz bisiklet. Başka kim var? Siyah bisiklet. Başka kim var? Kırmızı bisiklet. Bir de mavi bisiklet varmış. Tamamdır. Şimdi ne yaptı? Bu firma iki bin on dokuz yılında siyah ve mavi bisikletlerden iki bin on sekiz yılında sattığı kadar mı üretmiş? O zaman bakın siyah ve maviye bakacağız. Siyah burada, mavi burada. Birinden altmış altı, siyahtan ne yaptı o zaman bakın? altmış altı bin üretti mi iki bin on dokuz yılı içinde? Mavi nerede mavi? O da burada. Maviden de altmış bin üretti mi? Çok güzel. Üretmiş ancak bunlardan on iki bin siyah ve altı bin mavi bisikleti satamamıştır. O zaman bakın bu adamın elinde on iki bin tane ne çaktı? Siyah bisiklet çaktı mı gençler? Değil mi? Şuradan kalemi değiştirelim. E hocam burası on iki bin düşerse eğer altmış altıdan on iki çıkarsanız iki bin on dokuz yılında aslında siyah bisikletlerden elli sekiz bin tane mi satılmış? Değil mi? Mavi bisikletlerin sayısı da kaç bin düşecek gençler? altı bin. Bakın burası kaç bin düştü? on iki bin. Burası altı bin düştüğünde aslında mavi bisikletlerden de elli dört bin mi satış gerçekleştirmişiz? Güzel, bunları saptadık. Devam edelim şimdi. Bunların yanında iki bin on sekiz yılındaki satış sayısından on iki bin fazla sayıda beyaz. Beyaza baktım yirmi dört bin. Bunun on iki bin fazlası ne yapar arkadaşlar? Toplam otuz altı bin tane ne yapmışlar? Beyaz bisikletlerden satış gerçekleştirmişler bakın. Ve beyaz bisikletten de dört bin fazla sayıda, özür dilerim, dört bin fazla sayıda beyaz, dört bin fazla sayıda da kırmızı bisiklet mi? Kırmızı bisikletler altmış sekiz binde, dört bin daha üstüne çıkarsak o zaman toplam yetmiş iki bin tane de kırmızı mı sattılar? Evet. Ve tamamı satılmış gençler. Bakın bu beyaz ve kırmızıda fire yok. Siyah ve mavi de ellerinde kalan bisikletler vardı. Onları çıkardık. Bak satış adetleri burada. Buna göre bu firmanın iki bin on dokuz yılında sattığı bisikletlerin sayısı dört renge göre dağılımını gösteren daire grafiği aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bakalım.
Kırmızının yetmiş ikisini gördünüz mü gençler? Bakın kırmızının yetmiş ikisini gördünüz değil mi burada? Toplamda benim elimde kaç bisiklet var şu anda? Kaç bisiklet satmışım ona bir bakayım bakın. Ee, otuz altı, yetmiş iki bunları teker teker toplayalım şurada. Ee, yetmiş iki tane kırmızı bisiklet, elli dört tane mavi bisiklet, elli sekiz tane siyah bisiklet, otuz altı tane de beyaz bisikletim var. Topladım. Şimdi bakın sekiz, on, on altı, yirmi. Elde sıfır. Buradan devam ediyorum. Ee, beş, yedi, dokuz, on dört, on dokuz, yirmi iki, iki yüz yirmi. Evet gençler iki yüz yirmi. Yalnız burada ufak bir işlem hatamız var galiba. altmış altı bini biz on iki bin eksiltirsek altmış altı, elli altı, elli dört bin yapacaktır. Evet. Şurayı bir düzeltelim. Şurası elli dört bin. Şurada da ne olacak o zaman? elli sekiz bini de yapacağız. Tekrardan elli dört bine çevireceğiz. Şurayı da temizleyelim bir dakika. Evet. Hatamızı düzeltelim hemen. O zaman baktığım zaman sonucum da değişecektir. Sonucu da düzeltelim hemen. Şimdi ne oldu? altı, on, on dört, on sekiz değil mi? Bakıyorum bir daha. altı, on, on dört, on altı. Bravo. Elde var bir. yedi, sekiz, on üç, on sekiz, yirmi bir. Yani toplam iki yüz on altı bin tane iki bin on dokuz yılında bisiklet satışı gerçekleştirilmiş. Peki bu iki yüz on altı bin tane bisikleti bizden aslında daire grafiği diyerek üç yüz altmış derecede mi göstermemizi istiyor? Bravo. Peki ben şimdi ne yapacağım? Hemen şu yetmiş ikiye bakacağım. Kırmızı bisikletlere değil mi? Bu yetmiş iki acaba daire grafiğinde kaç derece görünür? Hemen bir içler dışlar çarpımı yapıyorum bakın buradan. iki yüz on altı çarpım x eşittir yetmiş iki çarpı üç yüz altmış dedim gençler. Bölü her iki tarafı hemen iki yüz on altıya bölüyorum. Neden? Çünkü bana x lazım ve x'in önündeki katsayı iki yüz on altı. O yüzden hemen her iki tarafı iki yüz on altı ile sadeleştirdim bakın. Bu arkadaşlar şut oldu. Şuradan kalemin rengini değiştirelim, devam edelim. Şimdi yetmiş iki ile otuz, iki yüz on altı baktım. Aslında ikisi de otuz altının bir katı gençler. otuz altının baktığınız zaman aslında altı katı nedir? otuz altının altı katı nedir? iki yüz on altıdır. Değil mi? Ben burada her iki tarafı ya da yetmiş iki olarak da düşünebilirsiniz. Bakın her iki tarafı yetmiş iki ile sadeleştirin direkt. üç kere iki altı, üç kere yedi on dört yirmi bir. Direkt yetmiş iki, yetmiş ikiye bölsem burada üç kaldı. yetmiş ikiye böldüm bir kaldı. Şimdi üç yüz altmışı üçe böldüm. Burada yüz yirmi kaldı. O halde benim x derecem ne oldu gençler? X derecem yüz yirmi olarak bulunmuş oldu. Bakın x'i bulduk. Peki bu x kimdi aslında? X nerede o x? Bakın yetmiş iki. yetmiş iki kimdi? Kırmızı. Aslında kırmızının biz daire grafiğinde yüz yirmi derecelik bir açıya mı denk geldiğini gördük? Evet. O zaman ne oldu? D şıkkı çöp oldu. C şıkkı çöp oldu gençler. Şu an benim elimde A ve B şıkları kaldı. Şimdi A ve B şıklarında birini bulalım yine sizinle. Kim var mesela? Beyaz var. Beyazı bulalım içlerinden. Bu sefer devam edelim şöyle şuraya. Kalem rengini değiştirelim.
Şöyle bu sefer neyle çözelim? Şununla çözelim bakın. Şimdi otuz altı derece iki yüz on altıya ne düşüyordu? iki yüz on altıya üç yüz altmış derece değil mi? iki yüz on altı bini biz üç yüz altmış dereceye pay edecektik. Beyazlardan otuz altı tane satmıştık. otuz altı tanemiz o zaman x dereceye düşecektir. Hemen bir ne yaptım? Payda işleme, özür dilerim, doğru orantı. Doğru orantıdan bakıyorum buradan içler dışlar çarpımından. iki yüz on altı çarpı x eşittir otuz altı çarpı üç yüz altmış mı oldu? Her iki tarafı kaça bölüyorum gençler? iki yüz on altıya bölüyorum. Şöyle. İsterseniz şu işlemi şuraya alayım bakın. Zaten şurada şunlar gitti, sadece x kaldı. otuz altı çarpı üç yüz altmış bölü iki yüz on altı yapacağım. Her iki tarafı aslında otuz altı ile sadeleştirebilirim bakın. otuz altıya böldüğüm zaman buradan bir kaldı. otuz altıya böldüğüm zaman buradan aslında ne kalır? altı kalır gençler. Buradan da bakıyorum altı ile sadeleştirdim. Şuradan da altmış derecem kalmış oldu. O halde ben burada da mesela bunu ne buldum? altmış derece olarak bulmuş oldum. Peki bu altmış derece kim? Kime hesaplamıştık biz? otuz altı bin sattığımız. Bu otuz altı bin sattığımız kimdi? Beyaz. O zaman beyaza bizim daire grafiğinde altmış derece mi düşmesi gerekiyormuş gençler? Bakın bu ne? Beyaz için satmış olduklarım. Bu ne? Kırmızı için satmış olduklarım. Tamam. Kırmızının daire grafiğinde karşılığı yüz yirmi, beyazın altmış. E baktım kırmızının yüz yirmi, beyazın altmış. Doğru cevap A şıkkı olmuş oldu. Güzel bir soruydu gençler. Anlamadıysanız tekrardan soru çözüm videosunu durdurup geriye sarıp bir daha dinlemenizi istiyorum. Ama benim en önem verdiğim yer neresiydi? Elinize kalem kağıt alarak videoyu önce durduruyorsunuz. Önce, önce, önce kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz gençler. Kendiniz takıldığınız yerde videoyu oynatıyorsunuz. Soru çözümünü dinliyorsunuz. Ondan sonra tekrardan geri sarıp kendiniz çözüyorsunuz. Bir daha dinliyorsunuz. Tamam mı? Önemli olan bu sorularda sizin hız kazanmanız, çözüm yöntemleri, bizim soruları nereden tuttuğumuz, şıklara nasıl yaklaştığımız, şıkları nasıl elediğimiz, bunların hepsi bir soru çözüm yöntemidir, çözüm, soru çözüm taktiğidir. Ee, biz de oldukça yorulduk artık. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Çalışmalarınızı sakın ama sakın aksatmayın gençler.